Merhaba sevgili gençler. AHAT Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Güzel bir soruyla tekrar beraberiz arkadaşlar. Bakalım sorumuz bize ne diyor? Aşağıda verilen kartların üzerinde yazan kesirlerin payları kendi arasında, paydaları kendi arasında belirli bir kurala göre artmaktadır. altmış yedi bölü iki, yetmiş bölü üç, yetmiş üç bölü dört nokta nokta. Buna göre kartların üzerinde yazan sayılardan kaç tanesi bir tam sayıdır? Evet, sorumuz güzel. Öncelikle biraz videoyu durdurun arkadaşlar. Kendiniz bir uğraşın, bir beyin fırtınası yapın. Neler görebiliriz? Nasıl bir hareket noktası oluşturabiliriz? Şimdi biz çözüme geçelim. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Önce paylar arasındaki artışlarımızı bir inceleyelim. Buradaki artışımız üç, buradaki artışımız üç. Zaten belli bir kurala göre bir artış var burada. Alt tarafları incelediğimde artış bir, alt tarafı incelediğimde artışın bir olmalı. Bu da bu şekilde devam edecek. Buradaki sayıların genel terimlerini yazmaya çalışırsak, pay kısmımızın genel terimi arkadaşlar üç x artı altmış yedi. Payda kısmımızın genel terimi ise x artı iki olacaktır. Çünkü burada bir artış varsa burada üç artış var. Burada iki tane bir, burada iki tane üç. Yani sırasıyla eşit miktarda bir ne var? Artışımız var. Ve biz bu bulduğumuz sonucun bir tam sayı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu ifade bir tam sayı olabilmesi için ifademi düzenliyorum. üç x artı altı bölü x artı iki artı altmış bir bölü x artı iki şeklinde yazabilirim. Bakın ne yaptım? Şuradaki üç x artı altmış yedi şöyle parçaladım. Ya da polinom bölmesi yaparak da yapabilirsiniz. Fark etmez. Şuradan üç gelir. Artı altmış bir bölü x artı iki ifadesi. Bu ifadenin tam sayı olması şu kesin tam sayı olmasına bağlı. Biz buranın tam sayı olmasını istiyoruz. Buranın tam sayı olabilmesi için payda kısmımızın altmış bir bir asal sayı arkadaşlar. Bunun böleni olmalı. Bu yüzden x artı iki ifadesi ya artı bir veyahut altmış bir. Çünkü asalın ya kendisi ya da bir olmalı. Buradan x ifadesi eksi bir. Buradan da x ifadesi elli dokuz bulunur. Arkadaşlar paydamızın en küçük değeri iki olduğuna göre x yerine eksi bir yazarsam bir gelir, olmaz. Demek ki o zaman x değerimiz de altmış dokuz olmalı. X yerine altmış dokuz yazdığınızda bir tam sayı elde edersiniz. Bize kaç tane tam sayı elde edebileceği söylenmiş. O zaman cevabımız bir tane olacaktır. Bir sonraki güzel bir soruda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Ahat'la kalın, hoşça kalın.